Ama lava düştüm.
Oğlum lava düşmedin sen lagdan dolayı.
Laglıyım ben.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte sözünü verdiğim Herobrine Chamber'ı oynayacağız.
Aynen de. Çok laglıyım ben. Cidden ben çok laglıyım. Herobrine abi ne haber? Hadi ben lava atlıyorum.
Bir dakika kanka, bekle.
Kanka lag gitsin diye lava atlıyorum da.
Zoom'u ben bir C yazayım kanka. C yaptım, ha tamam. Kanka ben F1 yapıp Optifine zoom'unu açarak yumruk atıyorum diyordum neden yumruğum gözükmüyor. Meğerse F1'de yumruk gittiğini daha yeni hatırlamıştım. <laughs> Herobrine amca bıyıkların güzelmiş.
Evet. Oraya iki tane kadın var. Evet. Ben zenciyim evet.
Benim
Ve siz onunla yan yanasınız.
<laughs> Çıktı.
Let's play game şimdi. You will have complete the challenge. Aa çıktı kız. Neyse bir tane kaldı. Onu da birlikte yaparız. Neyse. <laughs>
Let's begin.
Jump in lava.
Ya, İlk ben atlayacağım.
Aa, aa, aa.
Atladım. Hu.
Ben de atladım.
Hu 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 hu.
Evet ne diyor ne diyor ne diyor?
Hu hu hu.
Ha paintball bu. Değil değil.
Öldüm.
Öldüm.
Sanırım beni sen öldürdün. Get for the target.
Evet.
Ben atacağım dedim. Ben. Attım.
O iyi ben de attım. Ben de attım.
Hayda.
526 297.
Bitti bile.
<laughs> Yazamadım ben.
İn aşağı, in aşağı.
Siktir git.
Oğlum biz kavga ederken adam çıktı ya la.
Senin aşağı.
Çıkın.
Ah, ah, ah. Düşürdü ibneler beni.
<laughs>
Ben de koşacağım. Ben de yine düştüm. Ama ölürken Allah korktum.
Oak.
Ne diyor? Oak.
Oak nerede?
Oak.
Oak nerede?
Neredesin? Beni unut. Kıramadım ya. Ne diyor? Gold legging.
Yaptım. Giydim hatta.
Ben de yaptım. Girdim de gitti. Jump the...
Mavi. <laughs>
Evet. Siyah.
Ya atlayacağım.
Hı. Sarı. Hı, hı, hı. Aha hepsi düştü. Hı.
Bir dakika, ne oldu? Aa, lava atlamış.
Düştüm lan direkt.
Ben geçiyorum. Geçebilme şansım var.
Diyecektim düştün ama. 7 çarpı 24. 724. <laughs>
Sen neyin kafasındasın? Pembe. Pembe burası değil lan salaklar.
Atlayamadım ya, atlayamadım ya.
Kanka bunlar salak, pembe orası değil.
<laughs>
Bu adam da düştü.
Siyah burası.
Siyah.
Siyah burası. Ben atladım. <laughs> Ne diyor? Yay yapın diyor.
<laughs> Yay derken.
Yay.
<laughs> Yay değil salak, olta.
Oldu mu? Ya yapıyordum ama yapamadım ya. Ha yine mi aynısı? Hoppa. Yine ilk de düştüm ya.
Ben de. Oğlum benim 4 puanım var lan.
<clears throat> Bitti.
Neyin kafası? Aa, splef, splef, splef.
Oo ben ikinciyim.
Kanka yeneceksin hadi.
Lan dur.
<laughs> Senin altını ben kazdım.
Ben 6 puanım. Sosis 8 puan.
Senin altını kazdığım gibi.
Sosis mi lan?
You name is Sosis.
Sosis. Sosis lan bu.
My name is Sosis.
Mal düştü ya. Ben şunların yukarısına çıkmam bakayım.
Elmas. İlk ben yaptım.
Za ben yaptım.
Orayı. İlk ben yaptım salak.
Nicely done dedi. Ben de yaptım. <clears throat> Aa beni geçtiler.
Sanırım aynı anda yaptım. My name is Turkish.
Huh.
İngilizcesi kötü olan çocuğun dramı. Biz kavga ederken adam çıkıyor. Çıktı lan adam.
Za. <laughs>
Sen çıktın.
Aynen.
Oğlum ya bunda çok lag oluyor. Nefret ediyorum. Buldum. Ben buldum.
Za ben kazdım. Ben kazdım.
Za ben kazdım.
Ah be o kazmış ya. Ya ben niye bulamadım?
<laughs> Sanırım. Kanka sanırım sadece elmas kazarak lava atlayarak sana yetişiyor. Ha, Lucky Charm.
Ha bu en sevdim.
Kanka ben bunda en iyisiyim. Optifine hayat kurtarıyor bunda.
Ah be düştü üzerime.
Oy ben kazanmışım.
Nereye atacağız?
Hiçbir yere atmayacağım, bitireceğim.
Ha. Ya ben bilmiyordum ya.
Ay bundan nefret ediyorum ya.
Ya direkt geberdim ya. Mal diyen diye gidiyor ya.
Taş yok.
En yukarı çıkan mı kazanacak? Lan vurdular ya.
<laughs> Hayır oğlum yukarı değil. Bunları ilk harcayan.
Ben yukarı çıkıyorum.
Bana pardon yanlış yapıyorum.
Bu da mı spliff ya, yeter ama ya.
<laughs>
Haha.
İnşallah düşersin.
Oye ben spliff prosuyum, tamam mı?
Kanka o adam yalnız kaldı. Nasıl öldü lan o?
Sadece biz kaldık. Korktum ibne.
<laughs>
Bitti. Bu ne?
Ok atıyoruz birbirimize. Kanka bu sefer bir yere atıyor.
Ben nokta hiç iyi değilim. Ben nokta hiç iyi değilim. Ben nokta iyi değilim.
Oğlum benden daha iyisin lan. Ben sadece birini öldürdüm.
Ben nokta iyi değilim.
Aa, bana vurma.
Tamam mı?
Ay ya bana vurma.
Adam öldü. Bana attı ya.
Boşuna Skype mi kullanıyoruz biz sen?
Neden?
Oy bunu çok seviyorum. Oha lan adam hala yaşıyor.
Hoppa.
Adam sadece shift'e basıyor ama hala yaşıyor. Adam Ledger. Kanka yalnız sanırım sadece ikimiz kaldık. Ve o adam. <clears throat>
Ha! Ben kazandım galiba. Sumo. Tam birbirimize vurmayacağız.
Sumo güreşi.
Oh yeah, sumo.
Sumo deyince aklıma direkt Ben 10 geliyor.
Sumo diye. Aynen ben hani sumo oyuncakları şey yapıyor ya, değil mi?
<clears throat> Oğlum salak ya.
Ay sana vurdum ben. Sensin salak ya. Senin oğlun salak mı?
Sensin oğlum.
Benim oğlum salak değil. <laughs>
Kendi oğlun kendin olduğu için sıkıntı yok.
Oğlum salak ya diyorsun. <laughs> Ah, bunlar takım. Hı, takımın gücü adına. Surprise. Surprise motherfucker.
<laughs> Suproje, suproje.
Good job. Captain. <laughs> İlk önce ben kazdım kanka.
Bana ne?
Sen yenildin. Yine mi sumo? Oh yeah ben.
Sumo. Bu sefer bana vurma.
Oh yeah.
Kanka adam bana arkadan vuruyor. Vurmayacaksın. Vurma.
Sosis.
Lag hayat.
Sosis.
Kanka bu oyunda lag hayat kurtarır.
Sosis. Oo,
Gel gel.
sosisin anasını şey yaptım. Bana vurmasana gerizekalı.
Bilerek mi vurdu?
Adıma vuracaksın. Hah, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ben ba, ba, biz birinciyiz adamım.
İkimiz de kazanamadık.
Aynen ikimiz de kazanamadık adamı. Vigum kazandı. Vigum Vigum.
Wiggle wiggle wiggle.
Vigum Vigum. Ah be.
Bir tane daha oynasak mı? Bir dakika. Ben hemen geliyorum. Bir. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden yani part 2'den devam ediyoruz. Adam bekliyoruz.
Aynen adam. Adam. Adamın son iki harfi gelsin.
Onlar adam mı lan?
İkimiz yersek
Adam mı lan onlar?
kanka, ikimiz yersek ne güzel olur lan.
Hı?
İkimiz yarışsak diyorum ne kadar güzel olur diyorum.
Kanka hiç adam gelmezse ikimiz yarışırız, fark ettin mi?
İşte biliyorum ya, ikimiz yarışsak ne kadar güzel olur diyorum, o yüzden ellerim terledi.
Aynen. Bir de son anda adam gelirmiş.
Neyse onu öldürürüz oğlum. İkimiz takım geldi lan. Yapacağın şey.
<laughs>
Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi lan.
Ben ve benim koca şom ağzım. Hı.
5 kişiyiz ha. Bu sefer kısa olacak beyler. Galiba.
Sanırım.
O Berke işte geldi.
Boş ver lan, videodayız.
Evet beyler geldik. Yeah, evet şimdi Herobrine'den dediklerini yap.
Herobrine amca, sana bir şey söylemek istiyorum.
Oh, you enter my chamber, you false.
Senden nefret istiyorum. Konuşamıyorum.
Konuşamıyor.
Senden nefret ediyorum Herobrine amca. Buradan yürü git. Nether'ın kralı sensin.
Ya bu sefer
Evet doğru. Ama Overlord'un sen değilsin. Tamam mı? Şimdi şuradan yürü git.
evet ne diyor? Oak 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 oak.
Ok.
Oak dam baban zam zam. Yine ilk ben kırdım adamım. Ne diyor ne diyor? Oo. Ben blue'yum, sen?
Burada yardıracaksın kanki. Oy aldım.
Yeah man. Oh yeah.
Oğlum 2 dakika şurada üzüm yiyoruz değil mi?
Kanka sen birincisin, ben ikinciyim.
Oğlum 2 dakika üzüm yiyoruz şurada.
Let's.
Adam geliyor altımızı kazıyor. Ayıp değil mi? Bir de Türk lan.
Tırıt. Gel buraya adam.
My name is Turkish.
Of çok güzel düşürdüm lan. Oh yeah. Oak oak oak. Arkada arkada arkada.
Oka sarılın, sarılın şuna.
Yeah. Yine ikinci ben. Bu sefer ikinci ben kazdım. O TNT, buna nefret ediyorum adamım.
Ben de.
Nefret etti. Oh yeah, target target lan şuna.
Boom, aha buraya attım.
Hoppala. Hoppala.
Hoppala ve de cuppala.
Ne diyor?
Ne yapacağım?
Reis.
Rayları hiç beceremem oğlum ben. Şöyle mi? Sanırım. Aynen yaptım.
Nasıldı ya?
Bitti la bitti. Abi önüne direkt...
Buldum.
Oğlum onu ben bulmuştum ya.
Oh yeah. Aa,
TNT'ler çok seri gidiyor, bu ne? Yürü aşağı. Kanka burada anti knockback açacağım uzun yaparsan.
Aha. O 670 aynen lan. Lan 670 değil.
690
690.
yazdım ben.
<laughs> Hayır. Ben yazamadım.
Belki işte ağzını burnunu kıracağım bu sefer. Sen de beni üzüm yerken öldürdün. Bu el üzüm yemeyeceğim.
Seni yiyeceğim.
Oğlum adamla çok... <laughs> Neyse en azından Berk işte öldü. <laughs> O da öldü, şimdi Noob'la ben kaldım. Oh yeah. Uhu.
Adam pro lan salak.
Ay neresi pro oğlum? Yine diamond bulacağız şimdi. Bunda lag oluyor ya, gıcık oluyorum.
Yeah. Buldum.
GG. Ben de kazdım buldum da.
Sanırım aynı puanlarımız oldu artık.
Hayır ben birinciyim, sen üçüncüsün. <laughs> Haha.
Bir dakika gençler, ben hemen geliyorum.
Yüklenme. Tamam beyler yüklen.
Geldim gençler, bizim duyuru videosu yüklendi mi diye baktım. Bu ne lan?
290.
Allah güzel.
298 lan.
En sevdiğim bu. Bunda Optifine hayat kurtarır.
Hop.
Lan parkur çekecek miyiz?
Abi.
Sumo.
Berk işte. Berk işte.
Bana vurma. Sen bana vurdun diye öldüm, fark ettin mi?
Ben sana mı vurdum yarak? Oh yeah yarak. Süper yarak. Neyse Berk, küfür yok. Küfür var. Küfür var. Berk. İkimiz kaldık adamım. İkimiz kaldık. Hadi seni halledeceğim adam.
Dev onu. Klasını.
Becereceğim. Oh yeah man. Oh yeah. Çok güzel ender pearl atarım adamım.
Ağzıma bir salkım üzüm sıkıştırdım lan bunu atarken. Ama de bunda da geliyor, gıcık yapıyor.
Bitirdim.
Bu sefer aynı takımdayız. Adamlar yardırdı lan, F5'ten gördüm. Tamam.
Yine kazandık. Si.
Bir dakika kanka.
<laughs> Yine ben kazandım.
Geldim. İlk Türkleri alalım.
Ah be, öldüm ya.
Uy, Berk'le ben kaldık. Süper bir mücadele.
Evet ben bu arada 13 puanım beyler. Galiba yeneceğim.
Olabilir. Ben de 9 puanım ve ikinciyim. Vurma bana.
Evet. Şey aklıma benden şey, zorlu mücadele.
Vurma bana. Vurma bana.
Oh yeah. Abi bu şey değil mi?
Vurma bana.
PvP. Hile la bu.
Vurma bana.
Dur şunu alalım.
Bana vurma. Berke istiyor da, Berke istiyor da.
Kanka onu da
Oğlum Berke istiyor.
benim PvP'm çok iyi olduğu için kanka işi bana bırak.
İşini sana bırakırım.
Açıyorum.
Öldürdük. Dur bir dakika dur, canım çok az.
Da.
Canım çok az ama.
Oğlum can dolmuyor ki. Oğlum bir dakika kanka bekle.
Olmuyor mu? Senin kaç canın?
Sakın vurma. Sakın vurma. Kanka ha, bak bunu diyordum. Don. Daha demin ben bunu en seri yaptım. Yine bitirdim.
Ben yaptım ilk önce.
Oley, oley.
Ben
Yandık.
evet yaptım. Hu. İki de.
Ben biri bile geçemiyorum. Yine PvP.
O yine yanım.
Yine ikimiz kanka.
Yine PvP.
Kanka sona kalırsak dediğim taktiği uygula.
Hadi yine ikimiz olalım.
Bekle, zamanın bitmesini yap, tamam mı?
Aa, aldık. Hadi bekle şimdi.
Zaman bitsin, bekle. İkimize de puan geliyor çünkü.
O zaman ben birinci olacağım demek.
O zaman öl.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Birinci olanlar ölür.
Optifine'e basamadım, Optifine'e basamadım, Optifine'e basamadım. Basamadım, Optifine'e basamadım, Optifine.
Yaşayacağım. Yaşadım.
Taşıyıcı. Lan amına.
<laughs> Oğlum bilerek düşürmedim.
Sen beni düşürdün. Ah işte bu mal kazandı. Ay ya sokacağım ama yeter ya. <laughs> Mouse'u kıracağım, mouse'u. Evet ve bitiriyor.
Bunu dedi shot sanıp adama ok sıkmak.
Evet bitti. <laughs> Oh yeah. Birinciyim adamım. Sen de öleceksin kanka.
İkinciyim ama.
<laughs> Ama öleceksin çünkü sen 15 puansın adamım.
Oğlum bir puan farkla ya. Keşke o en son olan eli alsaydım, beraber kalırdık.
Evet. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.
Eski çıkışını yapmadın. Tebrik ederim. Ben bay bay demeden nereye lan?
Bye bye.
Bay bay.